Uzaktan da şimdi kamera etkilemez ya.
Ekmek fabrikamızın ihtiyaç sahibi ailelerimize düzenli yapmış olduğu 5000 günlük ekmek yardımı var. Bu düzenli yapılıyor ihtiyaç sahiplerine. Ama pandeminin getirdiği kısıtlılık nedeniyle, ortaya çıkan durum nedeniyle biz Büyükşehir Belediyesi olarak hemşerilerimize ilave destek veriyoruz. 17 günlük kapanma süresi içerisinde de 17 gün süreyle ihtiyaç duyan hemşerilerimiz bizim ekmek büfelerimizden ücretsiz olarak ekmek elde edebilirler. Bunları da muhtarlıklar aracılığıyla, muhtarlarımız aracılığıyla yine koordine ediyoruz. İhtiyaç duyan hemşerilerimiz bizim ekmek satış büfelerimizden ücretsiz ekmek temin edebilirler. Muhtarlarımıza müracaat ettiklerinde benim ihtiyacım var diyen herkese herhangi bir ayrım yapmaksızın, herhangi bir belge istemeksizin vereceğiz. Çünkü ekmek ihtiyacı olan hemşerilerimize başka bir şey aramıyoruz. Biz onu ihtiyaç olarak kabul ediyoruz. Değerli hemşerilerim, değerli arkadaşlar, tabii öngöremediğimiz bir süreci yaşıyoruz. Ama hamdolsun devletimiz, milletimizle el ele işbirliği içerisinde bu süreleri son derece etkin ve başarılı bir şekilde yürütüyoruz. Biz 17 günlük süre içerisinde 50 bin ekmek dağıtıyoruz. Yani 50 bin koyduk.
Günlük değil mi?
Hayır, şöyle, bu hemşerilerimiz ihtiyaç duyduğu kaç tane, mesela bugün 110 bin ihtiyaç duyabilir, 5 bin duyabilir. Ne kadar ihtiyaç duyuyorsa bunu karşılıyoruz. Yani günle de sınırlamıyoruz. Ama biz 17 günlük süre içerisinde 50 bin ekmek öngördük. Fakat bu bir sınır değil, ihtiyaç olması halinde bunu 100 bine de çıkarırız. Yani bu konuda bir şeyimiz yok, sınırımız yok. Evet, sınırsız.